Merhaba arkadaşlar. Bugün ebeveyn ve çocuk ilişkisini inceleyeceğiz. Ebeveyn ve çocuk ilişkisi sayesinde hiyerarşi panelindeki nesneleri gruplandırabileceğiz. Oyun alanında bir duvar inşa ettiğimizi hayal edelim. Duvar pek çok tuğladan oluşacaktır. Tuğlaları hiyerarşi panelinde ebeveyn çocuk ilişkisini gözeterek gruplandırmazsak hiyerarşi panelimiz çok karışık olacaktır. Bu karışıklığın önüne geçebilmek için hiyerarşi panelinde tuğlaları duvar nesnesinin içerisine sürükleyip bırakabiliriz. Ya da görmüş olduğunuz kodu kullanarak bu düzenlemeyi sağlayabiliriz. Kodumuza bir göz atalım. Kodu yazarken önce çocuk nesnemizin yani tuğlanın değişken adını yazıyoruz. Nesneyi bir ebeveyn nesnenin içerisinde konumlandıracağımız için transform ve set parent yazdıktan sonra parantezleri açıp kapatıyoruz. Parantezler içerisine ebeveyn nesnemiz olan duvarın değişken adını yazıp ardından yine transform yazıyoruz. Tuğlayı duvardan ayırmak için ise bu kodu kullanıyoruz. Kodun yazımı bir önceki kodumuz ile benzer bir yapıda. Ancak bu sefer parantezler içerisine ebeveyn nesneyi yazmak yerine boş anlamına gelen null kelimesini yazıyoruz. Hadi şimdi uygulamaya geçerek ebeveyn ve çocuk ilişkisini daha detaylı bir şekilde görelim. Uygulamaya geçebilmek için her zaman olduğu gibi Unity Hub'ı başlatıyorum. Unity Hub'ın başlamasının ardından Project sekmesinde bulunan New butonuna bir kere tıklıyorum. 3 boyutlu bir oyun alanı seçtikten sonra projemin adına ebeveyn ve çocuk ismini veriyorum. Create butonuna basıyorum. Editörümün açılmasının ardından oyun alanında iki tane nesne oluşturmak istiyorum. Her zaman olduğu gibi hiyerarşi paneline gelip sağ tıklıyorum. Buradan 3D Object ve Cube seçeneğini seçiyorum. İkinci nesnemi oluşturmak için tekrar hiyerarşi panelinde sağ tıklıyorum. 3D Object kısmından kapsülü seçiyorum. Oluşturmuş olduğum küp ve kapsül sahnemde aynı noktada bulunmakta. Kapsülümü küpün biraz üstüne taşımak istiyorum. Sahne alanımdaki kapsülün oklarını kullanarak kapsülü biraz yukarı çekiyorum. Oluşturduğum nesnelerden küpü hiyerarşi panelinden seçiyorum ve inspector paneline gelip küpün adını ebeveyn olarak değiştiriyorum. Aynı şekilde kapsülümün adına da çocuk ismini veriyorum. Şimdi hiyerarşi panelinde çocuk nesnemi ebeveyn nesnesinin içerisine sürükleyip bırakarak ebeveyn çocuk ilişkisini sağlamak istiyorum. Çocuk nesnemi tutuyorum ve ebeveyn nesnesinin içerisine doğru sürüklüyorum. Ebeveyn nesnesinin altında çocuk nesnesi bulunmakta. Ebeveyn ve çocuk nesnesinin ilişkisi şu şekilde. Çocuk nesnesi ebeveyn nesnesinden farklı olarak hareket edebiliyor. Bu hareketlilik ister yön, ister rotasyon, isterse boyut anlamında olabiliyor. Ancak ebeveyn nesnemi hareket ettirdiğimde çocuk nesnesi de onunla birlikte hareket ediyor. Ya da açısını değiştirdiğimde çocuk nesnesi de aynı şekilde buna uyum sağlıyor. Yani çocuk nesnesi kendi başına hareketlilik sağlayabilirken ebeveyn nesnesi bir hareketlilik sağladığında çocuk nesnesi de ona ayak uydurmak zorunda. Şimdi hiyerarşi paneldeki çocuk nesnemi ebeveyn nesnesinin içerisinden çıkartayım.
Ebeveyn çocuk ilişkisini hiyerarşi panelinden değil de kodlarla sağlamak için ebeveyn nesneme hiyerarşi panelinde bir kere tıklıyorum. Ardından ebeveyn nesnemin inspector paneline geliyorum ve buradan Add Component diyorum. Ebeveyn adlı bir kod oluşturmak için ebeveyn yazdıktan sonra New Script diyorum ve Create and Add diyerek devam ediyorum. Oluşan koda çift tıklıyorum. Öncelikli olarak çocuk nesnemi içerisinde tanımlayabilmek için dışarıdan erişebildiğim bir oyun nesnesi değişkeni oluşturmak istiyorum. Public yazıyorum. Ardından GameObject diyorum. Değişkenimin adını çocuk nesne olarak belirliyorum. Oyun başladığında çocuk nesnemi ebeveyn nesnesinin içerisine yerleştirebilmek için start fonksiyonunun içerisine gelip kodlarımı yazmaya başlıyorum. Önce çocuk nesnesini içerisine yerleştireceğim değişkenin adını yazıyorum. Nokta koyuyorum. Transform yazıyorum. Ebeveyni ayarlayabilmek için set parent yazıyorum. Parantezlerimi açıp kapatıyorum. Parantezler içerisine ebeveyn nesnesinin değişken adını yazmam gerekiyor. Ancak üzerine kodları yazdığım nesne ebeveyn olacağı için buraya GameObject yazıyorum. Nokta koyduktan sonra transform yazıyorum ve noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Kodlarımı kaydediyorum. Kodlarımı kaydettikten sonra Unity'ye geri dönüyorum. Hiyerarşi paneline dikkat edin. Herhangi bir ebeveyn çocuk ilişkisi bulunmamakta. Kodlarımı çalıştırmadan önce ise çocuk nesnemi kod dosyama tanımlamam gerekiyor. Ebeveyn nesnemi seçiyorum. Ebeveyn nesnemin kod dosyası içerisinde yer alan çocuk nesneye kapsülümü yani çocuk nesnemi atmam gerekiyor. Hiyerarşi panelinden çocuk nesnemi tutuyorum. Çocuk nesne kısmına sürüklüyorum. Oynat butonuna basıyorum. Hiyerarşi panelinde artık ebeveyn nesnemin altında bir çocuk nesnem var. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum. Şimdi ise kodlar yardımıyla çocuk nesnemi ebeveyn nesnemden ayırmak istiyorum. Kodlara geri dönüyorum. Çocuk nesnemi ebeveyn nesnesinden ayırabilmek için yeni bir fonksiyon tanımlamak istiyorum. Fonksiyonumun adı ayır olsun. Fonksiyonumun işlevi ise çocuk nesnesini ebeveynden ayırmak olsun. Bu işlevi gerçekleştirebilmek için gördüğümüz ikinci kodu kullanacağız. Öncelikli olarak çocuk nesnemizin değişken adını yazıyorum. Nokta koyuyorum, transform yazıyorum, set parent diyorum. Parantezlerin içerisine ise boş anlamına gelen null yazıyorum. Noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Oluşturmuş olduğum bu fonksiyonun oyun başladıktan 4 saniye sonra çalışmasını istiyorum. Daha önceki derslerde görmüş olduğumuz invoke kodunu kullanacağım. Invoke kodunun parantezleri içerisine çalışmasını istediğim fonksiyonun adını yazıyorum. Fonksiyonun adını yazdıktan sonra virgül koyuyorum ve kaç saniye sonra çalışması gerektiğini yazıyorum. 4 saniye sonra çalışmasını istiyordum. Bunun için 4F yazıyorum. Noktalı virgülle kodlarımı sonlandırıyorum. Bu kodlar sayesinde çocuk nesnem ebeveyn nesnesinin içerisine girecek. 4 saniye sonra ise çocuk nesnesini ebeveyn nesnesinden ayıracak fonksiyon çalışacak ve çocuk nesnem ebeveyn nesnemden ayrılacak. Kodlarımı kaydediyorum. Unity'ye geri dönüyorum. Hiyerarşi paneline dikkat edelim lütfen. Oynat butonuna bir kere basıyorum.
Çocuk nesnem ebeveyn nesnesinin içerisine girdi. Bakın 4 saniye sonra da çocuk nesnem ebeveyn nesnesinin içerisinden çıktı. Oynat butonuna bir kere daha basıyorum. Ebeveyn ve çocuk ilişkisi dersimiz bu kadardı. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.